Canan, hayır diyebiliyor musun rahatlıkla?
Öğrendim <laughs> hayır demeyi. Ben uzun zaman hayır demekle ilgili böyle sıkıntılar yaşamış bir insanım. Esasında biliyor musun, bazen de hayır demediğim için hayatımda güzel şeyler de oldu. Yani <laughs> mesela ilk bu işimi kurmam nedenlerimden birisi bana patronum dedi ki "Canan, seninle bir iş kuracağız. Sana çok az bir hisse vereceğim. Senin adına olacak" dedi. Ben ona hayır diyemedim. <laughs> Evet dedim ve şu anda iş sahibiyim. Yani bazen de hayır hayırlı da olabiliyor. Yani öğrendim diyeyim Deniz. Yani yavaş yavaş öğreniyorum. Çünkü şeyin geçen gün Doğan Cüceloğlu'nun bir yazısını okudum. Şey diyor yani hayır demek cesaret ister. Bu cesareti bulana kadar da belli bir zamanın geçmesi gerekiyor gibi geliyor sanki bana. Yaşla mı geliyor bu cesaret? Nasıl geliyor bilmiyorum. Yani hayır demezsen beni sevmezler e, diye bir korkum yavaş yavaş geçmeye başladı galiba. Bilmiyorum, sende nasıl?
Ya ben şeyi bilmiyorum aslında. Şiddetsiz iletişimden önce tam olarak hayırla ilişkimin nasıl olduğu konusunda bir farkındalık geliştirmemiştim. Yani böyle bir kavram yoktu hayatımda. Ama şöyle bir şey biliyorum kendimle ilgili. Ya herro ya merro. Yani bir şey istendi ya kendime rağmen evet diyordum ya da isyana geçiyordum. Yani ya boyun eğiyordum ya isyan ediyordum. Şöyle bir şey yoktu hayatımda, bilmiyordum da. Bir dakika, şimdi bunu yaparsam hakikaten gönülden mi yapacağım? Canım istiyor mu bunu yapmak? Peki karşımdakini gözeteceğim mi, gözetmeyeceğim mi filan gibi. Bunları ben şiddetsiz iletişim yolculuğunda öğrendim. Dolayısıyla da zannediyorum hayatımı tepkisel olarak yaşadım. Yani hayat başıma geldi, ben reaksiyon verdim. Halbuki başka bir yol olduğunu öğreniyorum şiddetsiz iletişimde. Kendi ihtiyaçlarımla bağlantı kurup o ihtiyaçları karşılamak için eylemler yapabilirim ve başkalarına katkıda bulunmak ya da birini gözetmek de bir ihtiyaç. Bütün bunlara baktığım zaman şu sıra nasıl dersen, ben sadece hayır diyemediğimin daha farkında olduğum zamanlar oluyor. Ama hayır demeye epeydir başladım. Yani çok net hayır diyebiliyorum. Ama dediğin gibi bir kova cesaret oluyor, istiyor bazen. Özellikle yakınlarımla ilişkim.
Evet, belki eskiden ne bileyim ben daha gençken 10 üzerinden 10'du ama şimdi 10 üzerinde 10 kere şeye belki 8 kere hayır diyebiliyorum. Yani bayağı yükseldi benim şeyim.
Orada hep ya bir dakika, benim senin dediğin gibi benim ihtiyacım ne? Şu an ne istiyorum? Yani orada bir durabilmek. Eskiden çok hızlı otomatik olarak bir cevap gelirdi. Sanki öyle öğrenmişim gibi. Hani çocukluktan, aileden herhalde gelen bir şey bu. Yani iyi çocuk olayım, işte uslu çocuk olayım. Her şeye evet dersem, hayır demezsem beni daha çok severler gibi bir kodla geldim herhalde. O yüzden böyle hayır demek ayıp bir şeymiş gibi. Beni hayır dersem beni kabul etmeyecekler, beni sevmeyecekler veya aman sorun çıkartmayayım. Öyle bir şey de var yani. Hayırın, of şimdi sorun çıkartmayayım. Yani evet, bu bana uymuyor ama şimdi niye ben hayır diyeyim de bu kadar insanın huzurunu kaçırayım <laughs> gibi bir şey de vardı bende. Çünkü böyle topluluklarda mesela hoşuma gitmeyen bazı şeyler olduğu zaman herkes tamam çok şey, of, orası zor. En zor şey o. Yani birebirlerde daha kolayım belki ama böyle topluluk olarak bir karar verirken ya şimdi ben çıkıntılık yapmayayım dediğim zamanlar hala oluyor.
Ya kendini dürüstlükle ifade etmenin aslında bağlantıya en çok hizmet eden şey olduğunu fark ettiğimde ben daha kolay hayır demeye başladım.
Hı.
Yani zannediyorum tam da senin söylediğin gibi hayır dediğimde kabul görmeyeceğim ya da bağlantı kopacak, birini üzeceğim filan gibi başkalarının duygularının sorumluluğunu aldığım bir terbiyeden geliyordu. Ama ne zaman ki aslında kendini dürüstlükle ifade ettiğimde başkasıyla daha iyi bağlantı kurduğumu anladım. Hayır demekte güçlendim. Judy geldi aklıma şu an. O böyle şeyde 2016 senesinde fark etmiştim. Judy'nin sertifikasyon sürecinde Bolu'da. Böyle Judy çok tatlı bir şey yapıyordu. Mesela soruyorlar, şöyle şöyle yapalım mı? Ben ve birkaç arkadaşım çemberde otomatikten evet, hayır falan diyoruz. Judy şöyle yapıyordu o zaman. Ben tabii daha öğrenciydim. Bir dakika diyordu, böyle susuyordu. Bir de biliyorsun susar o. Ve o bedenini izliyordu. Yani benim gördüğüm, çünkü nereden çıkarıyorsun diyeceğim. Bedenle ya içimde şöyle bir şey var. Böyle sanki emin olamadığım falan. Ya her an evet mi hayır mı için zaman alıyordu.
Evet.
Ben onu gerçekten böyle büyük bir hayranlıkla fark ettim ve epey zamandır ben de böyle bir soru sorulduğu zaman durup bir dakika ya gerçekten evet mi hayır mı? Hayırsa neye evet diyorum? Hayırın arkasındaki evetim ne diye bakmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince.
Judy'nin o hali hakikaten benim de böyle çok hayranlıkla takdir ettiğim bir haldir. Yani durması, içine bakması, hep de, hatta dalga geçeriz. Judy, eyvah Judy içine bakacak. <laughs> Ben o kadar çok sabırsız ve aceleci olduğum için o kadar böyle galiba şu bana destek oluyor. Yani nelere hayır diyeceğimi çok eminim. Yani onu bilince, yani benim neler benim için ne hayırdır? Yani kesinlikle hayır olan şeyleri bildiğim için bazen çok hızlı cevap verebiliyorum. Evetlerimi de biliyorum ama böyle gri noktalarda işte oralarda ben zorlanıyorum en çok. Yani oradaki karşı tarafın da galiba o anda beraber olduğum insanın da sorumluluğunu yüklendiğim zamanlar olduğu zaman işte orada böyle ay böyle bir gidip geliyorum, gidip geliyorum. Ondan sonra orada tekrar işte orada belki durmak bana da iyi gelebilir. Ya bir dakika. Buna evet dersen belki de yani ona iyilik <laughs> yapmayacaksın ki. Yani o evetin de tam evet olmuyor. Kelly Bryson'ın öyle bir şeysi vardı galiba. Yani senin söylediğin o evetin de tam evet olmuyor ki. <laughs> Hayır demeyi bilmiyorsan evet de tam evet olarak olmuyor. Yani oradaki o dediğin o hakikatlik, sahicilik, o bağlantı kurulmuyor. Galiba dün seninle konuşurken çok hoşuma gitti. Yani birisi sana hayır dediği duyarsan birisinin sana hayır dediğini sen de rahatlıkla ona hayır diyebiliyorsun. Yani orada bir genişleme, bir alan mı açılıyor? Ah oh evet ya, hayırı duydum, ben de hayır diyebilirim. Özgürlük gibi bir şey değil mi orası?
Ya hakikilik alanı aslında ben Stefan'la ilişkimde bunu çok deneyimledim. Stefan o da şiddetsiz iletişim yolculuğunu uzun zamandır yaptığı için çok nettir. Yani kahve ister misin? Evet ya da hayırı çok nettir. Yani hiç ummadığın bir yerde. Mesela ben kibarlıktan çok kahve içerim. Hani düşünmeden içerim. Hani biri bana sorduğunda, teklif ettiğinde ya da mesela siz yedim ama neden yapıyorsunuz? Mesela düşünmeden evet derim. Hani ay şimdi zahmet etmiş yapmış diye. Bu tür şeylerde Stefan hep yavaşlıyor. Ve şey diyor, çok net evet ya da hayır diyor. Ben ilk başta çok şaşırıyordum. Sonra bir hakikilik alanı açtı bu bana. Nerede neye evet, hayır diyeceğim. Yani şu an istiyor muyum bunu yapmak? Mesela dışarı çıkalım mı? Ay şimdi ayıp olmasın mı yapacağım? Böyle devam mı edeceğim bu hayatta? Yoksa bir dakika duracağım ve gerçekten isteyip istemediğime mi bakacağım? Bu hayatın her alanında, en mahrem alanlarında bile aslında tekrar tekrar bakmak istediğim bir yer. Çünkü Kelly Bryson'dan söz ettin. Hakikilik alanı açılmadığında mış gibi yapıyoruz. Ve mış gibi bir yaşamı yaşayıp gözlerimi kapamadan önce Hangi hayırları söyleyemedim de neler oldu bu hayatta diye bakmak istemiyorum. Yani bu bir yolculuk.
Evet, yani hele bugünlerde bu pandemi dolayısıyla öyle sosyal mesafe konusunda da hayır diyemediğimiz zamanlar da olabiliyor sanki. Yani adam burnunun dibine kadar geliyor veya <laughs> yani orada da mesafeni korumakla ilgili hem duygusal mesafe hem de fiziksel bir mesafe de var. Orada da hayır demek çok önemli. Yani orada sen hem kendi sağlığın için hem karşı tarafın sağlığı için de bir hayır var. Yani bu birazcık da Stefan'dan bahsettiğin için söylüyorum. Ben de Almanlarla çalışıyorum uzun zamandan beri. Gerçekten o kadar onların hayırları o kadar net ki. Yani bu birazcık da herhalde bir topluluklarla da ilgili bir şey. Yani bizim yetiştiğimiz Türk toplumuyla da ilgili bir şey. Onlardaki hayır çok normal. Yani <laughs> bizde hayır denmek sanki ay böyle bir usuna sıkala bir hayırsa o gayet açık bir şekilde hayır diyebiliyor ve onun arkasında durabiliyor. O zaman sen de rahatlıyorsun ve ona hayır demek gayet kolay ve daha normal bir şeymiş gibi geliyor. Bu mahremiyetle ilgili şeyi de söyle, yani mahrem anlarda veya beraberken işte ilişkideyken de hayır demek. Yani işte aman şimdi yapalım da geçsin, işte ne bileyim ben sesimi çıkarmayayım, huzurumuz bozulmasın, böyle mış gibi yapmak yerine hakiki olmak çok değerli. Çok daha kaliteli bir bağlantı, çok daha kaliteli bir ilişki. Ne bileyim, öğrenmeye devam, <laughs> devam diyeceğim, başka bir şey <laughs> aklıma gelmiyor.
Ya şey, benim için hayır demeyi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi, hani demin söylediğim kendine dürüstlük ve ifadenin bağlantıya hizmet ettiğini idrak etmemdi. İkincisi de aslında her hayırımın bir evet olduğunu fark etmemdi. Yani ben ne zaman bir şeye hayır diyorsam aslında başka bir ihtiyaca evet diyorum. Ve bu başkaları için de böyle. Yani ben diyelim ki şu an kahve içmeyeceğim, teşekkür ederim diyorsam büyük bir ihtimalle yani kendi sağlığımla ya da kendi mide durumumla ilgili bir şeye evet dediğim için. Yani hayırı karşımdakine hediye ettiğimde aslında kendi ihtiyaç karşılamak istediğim başka ihtiyaçları da hediye ediyorum. Bunun kolay bir şey olduğunu iddia etmiyorum ama böyle bir bakış açısı diğer insanların hayırını duymakta da bana hizmet etti. Hayır demeye cesaretlenmekte de.
Evet. Yani hayırı duyduğun zaman bunu kişisel bir şey olarak algılamamakla da ilgili. Yani hayır diyorsam yani bunun seninle bir alakası yok. Ben bir ihtiyacımı karşılamak için veya karşılanmadığı için hayır diyorum. Yani onu anladıktan sonra zaten iş çok kolay.
Değil mi? Yani yoksa genellikle işte vay bana nasıl hayır dersin gibi bir yerlerden de insanlar tetiklenebiliyorlar. İş yerlerinde de bu hayırı söylemekte çok zorlanıyoruz. Yani bir otorite figürü olduğu zaman ona hayır demek veya bir askerin komutanına hayır demesi çok zor. Yani orada bir güç var. O güce karşı bir otorite var. Oraya hayır demekle de ilgili bir sıkıntı var.
Ya şimdi o tabii toplumsal sistemin içindeki roller meselesine giriyor ve o rolleri, ya ben böyle bir toplumda yaşadığım zaman ordudan söz ediyorsun ya da son derece ciddi iş ilişkilerinden söz ediyorsun. Oralarda sistemin değişmesi çok kıymetli. Yani çatışma ortamında barış dilinde Marshall Rosenberg bununla ilgili örnekler veriyor. Sistemin değişmesi için de insanın buna gönüllü olması çok kıymetli. Burada aklıma şu geldi. Her dakika tabii ki bir ordu içinde hayır diyemezsin. Ya da ne bileyim bir iş yerinde hayır diyemezsin. Şöyle bakıyorum. Bazen de sorumluluğu reddeden dilden çıktığın böyle çok kritik anlar olabilir. Yani sadece bir kişi hayır dediğinde binlerce insanın hayatını değiştirecek şeyler olabilir. Oralar tabii hep birlikte bakacağımız yerler ama kişisel hayatımda hayır demekle ilgili olarak ben daha da hakiki nasıl olurum? Hakikilikle buluşurken efendilik diyeceğim kindness'a. Bilmiyorum, Türkçesi tam gelmiyor. Zarafet diyeyim, inceliği nasıl elden bırakmam, özeni nasıl elden bırakmam? Yani özenli dürüstlükle nasıl yaşarım? Onları araştırmaya devam ediyorum.
Evet, belki de senin verdiğin kahve örneği olduğu gibi yani küçük bir şeyle başlamak hayır demeye. Ondan <laughs> sonra yavaş yavaş onun farkındalığıyla devam etmek. Hepimize iyi yolculuklar diyeyim o zaman. <laughs> Hayırlı.
Daha çok konuşuruz bunu. Hayır duymayı da konuşalım bir ara.
Tamam.
Öyle. O zaman görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kal.